Selam arkadaşlar. Bugün Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar oyuna başlamak istiyorum hemen arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başladı. Oo. Ba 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 ba. Ba. Oo. Oo. Hop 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 hop. Üstünden gitmek olmuyor mu ya? Olsaydı ne güzel olurdu ya. Arkadaşlar ya öyle mi? Hem kayıt kaydediyordum onunla. Hop. Senin kafana çıkarım ben. Hop. Oy son anda. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Hop hop hop. Oo. Hayır hayır. Futbol sahası. Bam. Bam bam bam. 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 Bam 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 bam. Bam bam. Bam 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 bam. Arkadaşlar oynayalım hemen. Oh. Hemen günün başlangıcında. Hadi hoppa hoppa. Ay hayır hayır arkadaşlar. Kaza yaptık. Oy. Şu. Şura. Şu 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 şu. C C C koş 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 koş. Ha geliyor tam arkamızda neredeyse. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya arkadaşlar öldük ya. Öldük arkadaşlar. Ne yapalım ya? İki saattir gidiyordu yani hiçbir şey yapma. Arkadaşlar hemen oynamaya devam edeceğiz. Sabrımızı bozmayalım arkadaşlar. Başladık. Hadi. Ve dalgınlık yüzünden kaybettik.
Ya gülme ya kardeşim.
Hayır, hayır.
Bugün kardeşimin doğum günü.
Evet.
altı yaşın oldu lan.
Evet. Yüz yaşıma keşke yüz bin olsaydı.
Hadi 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 hop. Arkadaşlar hemen oynayalım. Devam devam. Orada beşinci dakikada bitireceğim. O kadar uzun yapmayacağım. Uzun mu olsun uzun olmasın mı arkadaşlar videolar? Onlara karar verin. Onlara karar verin arkadaşlar. Uzun mu olsun videolar, kısa mı? Bu defa kısa yapacağım. beş dakikalık yapacağım.
Sonra paralar toplamadan.
Hayır ya. Toplayacağım. Hop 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 hop.
Hayır, toplama.
Hop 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 hop. Geçtim arkadaşlar. Hop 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 hop. Arkadaşlar hop. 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 Bir arkadaşlar. Bam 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 bam. Bam bir sürü para verdi. Bam bam bam. Arkadaşlar gidiyor. Bu defa rekoru kıracağım. Yeni rekor. Hop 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 hop. Bu oyun bundan sonra video bitiyor. Hop. Arkadaşlar video bitti. Arkadaşlar nasıl oyun arkadaşlar? Bunun devamı.
Evet.
Arkadaşlar bunun part ikisini falan çekelim mi arkadaşlar?
Evet.
Sen demiyorsun bu arada. Arkadaşlarımız diyor. Abonelerimiz. Bunun yenisini çekelim mi arkadaşlar? Subway Surfer'ın. İkincisini part iki yapalım mı arkadaşlar? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, like alın arkadaşlar. Sevineyim biraz arkadaşlar. Bizim kanala katılın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.